sağ elleri yahut alınları üzerine onlara damga vurduruyor. Ve canavarın adı yahut adının sayısı, damgası kendisinde olmazsa kimseye alışveriş ettirmiyor. Hikmet buradadır. Anlayışı olan canavarın sayısını hesap etsin. Çünkü insan sayısıdır ve onun sayısı 666'dır. 666 İncil'de geçen Deccâl'in sayısı ve işaretidir. Deccal, sözlükte bir şeyi öğretmek, yaldızlamak ya da boyamak anlamındaki decl kökünden türeyen bir sıfat olup klasik kaynaklarda âhir zamanda ortaya çıkıp göstereceği harikulade olaylar sayesinde bazı insanları dalâlete sürükleyeceğine inanılan kişi diye tarif edilir. Deccâl kelimesi Kurân-ı Kerîm'de geçmemektedir. Hz. Muhammed'e nisbet edilen rivayetlerde muhatabını aldatmak gayesiyle güzel sözler söyleyen kişi, bir kaşı ve gözü bulunmayan kötü kimse anlamındaki Mesih kelimesiyle birlikte El-Mesihud Deccal veya Mesihud Dalale şeklinde kullanılmıştır. İncil'in üslup bakımından en renkli kısmı olan Yuhanna'nın Vahyi başlıklı faslında geçen ve şeytanın sembolü olduğuna inanılan 666 ifadesi Hristiyan dünyasında asırlardan bu yana bir merak, hatta korku kaynağıydı. Bu konuda bir kısmı paranoyaya kadar varan çok sayıda teori ortaya atıldı. Şeytanın kim olabileceğinin anlaşılmasına çalışıldı ve 666 meselesi filmlere kadar konu oldu. Ama Almanya'nın en yüksek tirajlı gazetesi olan Bild'de çıkan bir habere göre İncil'deki 666'nın aslında 616 olduğu söyleniyor. Ve hatanın bundan 1900 küsür sene önce İncil'in orijinal eski Yunanca metninden yapılan bir tercüme yanlışından kaynaklandığı iddia ediliyordu. Vatikan yanlışın ispat edilmesi halinde kutsal kitabın bundan sonraki baskılarında 666 yerine 616 yazılmasını kabul etmişti. Bu haber size ilk bakışta tuhaf, anlaşılması zor ve hatta lüzumsuz bir bilgi gibi gelebilir. Ama Hristiyan dünyası için son derece önemli bir gelişmedir. Ama Batı'nın şeytan kavramına meraklıysanız, hatta Omen filmini seyrettiyseniz, eminim şu anda siz de asırlar boyu devam eden tartışmaları hatırlayıp biraz irkilmiş ve filmin unutulmaz sahnesi küçük çocuğun alnında 666 sayısının belirmesi gözlerinizin önüne gelmiştir. 666'nın ne manaya geldiğini bilmeyenler yahut hatırlamayanlar için kısaca söyleyelim. Malum sayı İncil'in en enteresan, hatta en heyecanlı metni sayılan Yuhanna'nın Vahyi isimli bölümde geçer.
Hz. İsa'nın 12 havarisinden ve 4 İncil'den de birinin yazarı olan Aziz Yuhanna yahut batıdaki ismiyle Saint John, bu fasılda Hz. İsa tarafından kendisine gösterilen kıyamet alametlerini gayet renkli bir üslupla anlatır. Şeytanın yahut başka yorumlara göre kıyametten hemen önce ortaya çıkacağına inanılan Deccal'in ne şekilde görüneceğini ve insanlığı nasıl birbirine düşüreceğini yazar ve yaratığın sayısının, daha doğrusu rakam karşılığının 666 olduğunu söyler. Ortaya zamanla Aziz Yuhanna'nın vahyini anlattığı bu faslı temel alan çok sayıda kıyamet teorisi atılmış. 666 sayısı birbirinden değişik şekillerde yorumlanmış. Bu sayı etrafında sayısız komplo teorileri yaratılmış. Konu zamanla filmlere bile konu olmuş. Ve 666 dünyanın en esrarlı, hatta dindar Hristiyanlar arasında en korkulan kavramlarından biri haline gelmiş. İşte 666 kavramını temel alarak yaratılan bu teorilerden bazıları. Eski medeniyetlerde her harfin bir sayı değeri vardır. İnternetin en bilinen kavramı olan World Wide Web ifadesinin kısaltması WWW'de bulunan W harfi İbrani alfabesindeki karşılığı Vav harfidir ve bu harfin sayı karşılığı da 6'dır. Dolayısıyla 3 adet 6'dan meydana gelen internet adresi doğrudan doğruya şeytanın adresidir. Bir başka komplo teorisi Avrupa Parlamentosu'nun salonunda parlamenterlere ait olan koltukların her birinin bir numarası vardır. Ama 666 numaralı koltuk kimseye tahsis edilmemiştir ve boştur. Amerikan Hazine Bakanlığı'nın armasının en altında 666 sayısı yazılıdır. Ama bu sembolün armaya niçin konduğu meselesi esrarını hala korumaktadır. Bilgisayar sistemlerinde ürün tasnifi ve fiyatları belirleme maksadıyla kullanılan barkod sisteminde sayıları gösteren çizgi gruplarının başında, ortasında ve sonunda yer alan çizgilerin her biri 6 sayısının işaretidir ve bütün barkodlarda 666 yani şeytan yazılıdır. Kudüs'ün merkezinin boylamı 31 derece 47 dakika kuzey, enlemi de 35 derece 13 dakika doğudur. Bu iki sayının alt alta toplamından 666 sayısı elde edilir ve bu kıyamet sırasında Deccal'in yahut şeytanın Kudüs'te ortaya çıkacağının işaretidir. Klasik ruletteki sayıların toplamı 666'dır. Dolayısıyla rulet şeytan oyunudur. Bunlar Hristiyan dünyasında 1900 küsür seneden bu yana yaşayan 666 çılgınlığının son örneklerinden sadece bir kısmı.
Ama şimdi işin bir başka tarafı daha var. Bild gazetesinin ortaya attığı iddiaya hakikaten doğruysa, yani bundan neredeyse 2000 sene önce bir tercüme hatası yapılmışsa ve 666 kavramı aslında 616 ise, Hristiyan dünyasında asırlardan bu yana yaratılan efsanelerin nasıl büyük bir gümbürtüyle çöktüğünü ve şimdi sizlerle birlikte ortaya çıkan komplo teoricilerinin ne kadar boş işlerle uğraştıklarını hep beraber görecek ve çok eğleneceğiz. Beklenen Deccâl acaba Prens Charles mı? Eski kültürlerde alfabenin her harfinin bir sayısal değeri vardı. Kelimeler kendilerini meydana getiren harflerin değerlerinin toplamı olan sayılara karşılıktılar. Benzer bir sistem bizde de var. Ebced adını alır. Bu sistemlerde kelimelerden varılan sayıların yorumlanmasıyla bazı gerçeklere ulaşılmasına çalışılırken bazen sayıların hangi kelimeleri yahut isimleri kastettiği üzerinde çaba sarf edilir. İşte Hristiyan dünyası İncil'deki 666 kavramıyla kimin kastedildiğini anlayabilmek için asırlardan bu yana uğraşıyor ve bu iş için eski Yunan ve İbrani alfabesindeki harflerin sayı karşılıklarından istifade ediliyor. Yunan ve İbrani alfabesindeki harflerin sayı değerleri ekranda gördüğünüz şekildedir. Batı yüzyıllardan bu yana bu sistem çerçevesinde Yuhanna'nın vahyinde 666 sayısıyla sembolize edilen ve şeytan, Deccâl, Anti-İsa olarak yorumlanan ismin kim olabileceğini bulma çabasında. İsimlerindeki harflerin sayı değerlerinin toplamı 666 tutan bazı Roma imparatorları Deccâl ilan edilirken 666 ile Hz. Muhammed'in isminin Yunanca yazılışı arasında bir bağlantı kurmaya çalışılmış. Bu konuda şimdi varılan son nokta İngiltere Veliahtı Prens Charles'ın şeytan olup olmayacağı tartışması. Zira prensin ünvanı olan Prince Charles of Wales kelimesindeki harflerin sayı değerlerinin toplamı tam 666 oluyor. İncil'deki korku filmlerini andıran 666 ile ilgili ayetler. Yuhanna'nın Vahyi isimli fasıl, İncil'deki üslup bakımından en renkli ve en heyecan verici kısmıydı. İşte Yuhanna'nın vahyindeki şeytanın sembolü olduğuna inanılan 666 kavramının geçtiği 13. babın 11 ve 18. ayetleri. Ve yerden çıkan bir başka canavar gördüm. Ve kuzu gibi iki boynuzu vardı ve ejder gibi söylüyordu. Ve birinci canavarın bütün salahiyetini onun önünde kullanıyor. Ve yeryüzünü ve onda oturanları ölüm yarası iyi edilmiş olan birinci canavara secde ettiriyor. Ve insanların önünde hatta gökten yeryüzüne ateş indirecek kadar büyük alametler yapıyor. Ve kendisinde kılıç yarası olup yaşamış olan canavara bir suret yapmalarını yeryüzünde oturanlara söyleyerek canavarın önünde yapmak için kendisine verilmiş olan alametler sebebiyle yeryüzünde oturanları saptırıyor.
Ve ona canavarın sureti söylesin ve canavarın suretinde tapmayanların hepsi öldürülsün. Canavarın suretine nefes vermeye kudret verildi. Ve küçüklerin ve büyüklerin ve zenginlerin ve fakirlerin ve hürlerin ve kulların hepsine sağ elleri yahut alınları üzerine onlara damga vurduruyor. Ve canavarın adı yahut adının sayısı, damgası kendisinde olmazsa kimseye alışveriş ettirmiyor. Hikmet buradadır. Anlayışı olan canavarın sayısını hesap etsin. Çünkü insan sayısıdır ve onun sayısı 666'dır.